Değerli müşterimiz, otuz yıla varan tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar. Hepinize güzel bir cuma günü dilerim. Haftanın son işlem gününde e, hem global piyasalar e, hem de bizim piyasamız e, pozitif trende devam ediyor. E, özellikle bu e, Trump'ın görevi bırakmasının e, daha yumuşak bir şekilde olacağı anlaşıldıktan sonra e, hem A B D piyasaları oldukça kuvvetliydi. E, diğer gelişmekte olan ülke piyasaları da e, oldukça e, kuvvetli performans göstermeye devam ediyorlar. Para girişi e, dediğimiz gibi yeni yılda e, kuvvetli bir şekilde devam ediyor. Brezilya e, genelde hep e, Türkiye ile karşılaştıran bir piyasadır ve uzun zamandır e, bize göre daha e, zayıf perform ediyordu. O da yüzde üç e, arttı. E, bir para girişi e, ve bizim gibi ülkelere e, alokasyon e, devam ediyor. E, biz de bankalarla e, özellikle e, devam ediyor bu e, giriş. E, onu net bir şekilde görebiliyoruz. E, daha önce biliyorsunuz bu hafta başında Akbank paylaşmıştı iki bin yirmi bir e, beklentilerini. E, dün de Garanti Bankası paylaştı. Kabaca sizin de e, makro çerçeve açısından e, bankalar da neler düşünüyor onu anlamanız açısından. E, Garanti Bankası yüzde beşlik bir büyüme bekliyor. E, bankalar genelde büyüme tarafında hep e, yani geçen sene de yüzde beşte e, başlamışlardı. Hep biraz daha e, iyimser olurlar. Enflasyon beklentileri <clears throat> on buçuk, yani on dört nokta altılardan on buçuğa sene sonunda e, gerilemesini bekliyorlar. Bizim tahminimiz on bir nokta altı, hatırlatmam gerekirse. Ve e, Merkez Bankası'nın e, son çeyreğe kadar e, faizleri yüzde on yedide tutup e, sene sonunu iki bin yirmi bire yüzde on dörtlük bir politika faiziyle e, tamamlayacağını e, bekliyorlar. E, herkes de e, Akbank'ta da aynısı vardı. Genel tahminler de öyle. Cari açığın iki bin yirmi birde e, nominal olarak da daha küçüleceğini e, tahmin ediyorlar. E, otuz dokuz milyar dolarlık iki bin yirmi cari açığının yirmi milyar dolara gerileyeceğini. E, burada spesifik faktörler var. Tabii ki işte dediğim gibi önemli konulardan bir tanesi turizm gelirlerinin neredeyse bu sene e, iki bin on dokuzun üçte birine düşmüş olması ve buradaki bir toparlanma e, belirli beklentisi ve iki bin yirminin aksine E, Kasım ayından bu yana başlayan e, portföy girişlerinin ki Kasım'ın e, altısına kadar on üç milyar dolarlık bir çıkış vardı. E, daha sonra yaklaşık dört buçuk milyar dolarlık bir giriş oldu Kasım altıdan sene sonuna kadar. E, bunun devam edeceği e, ve e, finansman tarafında da bunun cari açığa e, desteği olacağı e, bekleniyor. Bir de ithalat tarafında iki bin yirmiye özel bir konu e, biliyorsunuz e, çok ciddi, daha önce görülmemiş boyutta e, bizdeki dolarizasyonla bağlantılı olduğunu düşündüğümüz e, bir altın ithalatı var. yirmi altı milyar dolarlık. E, toplam iki yüz on altı, e, iki yüz yirmi milyar dolara yakın ithalatın yirmi altı milyar doları e, altın ithalatıydı. Bu biraz daha normal, işte beş altı milyar dolarlık bir seviyeye düşmesini bekliyoruz. O yüzden orada da bir ithalat kısmında e, bir e, iyileşme e, olacaktır. E, iki bin yirmiyi hatırlatmak gerekirse Garanti e, T L kredilerde yüzde yirmi beşlik e, bir e, büyüme gerçekleştirerek tamamlıyor seneyi. E, döviz kredilerde bir küçülme var. E, takipteki kredi oranı yüzde altı buçuklarda e, ve <clears throat> e, kredi riski dediğimiz e, bu özellikle provizyonların ve karlılığı çok önemli etkileyen e, rakamın e, yaklaşık üç yüz baz puanlarda e, tamamlayacağını e, görüyoruz senede. Zaten e, beklenti de o yöndeydi. E, bir de net faiz marjı iki bin yirminin ortasında elli baz puanlık bir iyileşme beklerken işte seneyi yaklaşık otuz beş baz puanlık bir iyileşmeyle e, tamamlıyorlar. Dördüncü çeyrek e, bankalarda tabii ki çok ciddi bir e, asıl işlerinde, yani faizden para kazanma işlerin e, tarafında ciddi bir daralmanın e, söz konusu olduğu e, bir e, çeyrek oldu. E, özellikle Kasım'dan itibaren e, faizlerin e, ciddi yükselmesiyle beraber e, bunun etkisini dördüncü çeyrekte görüyoruz. Birinci çeyrekte de ve ikinci çeyrekte de görmeye devam edeceğiz. E, şimdi gelelim e, iki bin yirmi birde ne bekliyorlar? Şimdi ben hep Garanti Bankası'nı biliyorsunuz. Ben ne, buraya geldiğimden beri daha öncesinde de hep Garanti Bankası'nı diğer bankalardan ayrı bir yerde tutarım. Gerçekten işlerini e, çok iyi yaptığını düşünüyorum ve yönetimini de farklı bulurum. E, bir kere hep daha şeffaf bir bankadır. E, e, bu seneler bankalar hedeflerini paylaştıklarında, yani her şirket, bizim şirket de öyledir. Bir bütçe rakamı olur tabii ki. Herkes geçen senenin bütçesinden daha iyi yapmak isteyecektir. E, işin e, doğası e, böyledir. Ama ben Akbank'la e, verdikleri e, hedefleri e, karşılaştırdığımda iki tane önemli nokta var tabii ki. Birincisi T L kredi büyümesi. Yani ana belirleyici nokta bu. T L büyüme noktasında Akbank yüzde yirminin üzerinde bir büyüme bekliyordu. Ki iki bin yirmi senesinde de aşağı yukarı benzer bir e, büyüme rakamı vardı. E, Garanti Bankası ise e, yüzde on beşler civarında bir büyüme bekliyor. yüzde yirmi beş büyüdükten sonra. Bence benim kullandığım rakam da e, modellerde e, kabaca bankalar için kamu bankaları dışında e, bankasına göre değişiyor ama yaklaşık yüzde on dört ile yüzde on yedi arasında değişiyor. Çünkü çok basit bir e, mantık var burada ve genel müdür de dün aynısını paylaştı. Çünkü sorulan sorulardan bir tanesi buydu. Yani sizin e, diğer rakibiniz yüzde yirminin üzerinde bir büyüme beklerken siz nasıl yüzde on beş diye. E, genel müdür de anlayamadığını söyledi. Çünkü e, basit bir matematik e, gerçeği var orada. E, bir, o da e, ortalama e, fonlama maliyeti bankalar için iki bin yirmide yüzde on bir olarak gerçekleşti. Ve bu sene benim hesaplarımla kabaca Merkez Bankası son çeyrekte faiz indirdiği takdirde yüzde on altı, on altı, on altı buçuklar arasında gerçekleşecek. Bunun da kredi faizlerine zaten yansımasını gördük. Ve bu büyümenin olması biraz zor gözüküyor yüzde yirminin üzerinde. Ve hatta Garanti Bankası'nın da paylaştığı şu, ilk üç çeyrek zorlu geçecek. Büyüme dördüncü çeyrekten sonra ya da ikinci çeyreğin, üçüncü çeyreğin başından itibaren yavaş yavaş görmeye başlarız. Yani <clears throat> yüzde on beşlik rakamın büyük bir ihtimalle önemli kısmını ikinci yarıda görüyor olacağız. Ben de bunu gerçekçi buluyorum açıkçası. İkinci önemli faktör de bu net kredi riski dediğimiz rakam. Bu da iki bin yirmide üç yüz baz puan olarak gerçekleşiyor. E, Kabaca iki bin yirmi birde iki yüz baz puan, e, yani yüz baz puanlık bir iyileşme e, beklediklerini söylüyorlar. Dördüncü çeyrek sonuçlarında bazı sürprizler olabilir tüm bankalarda. O da şu sebeple e, e, krediler, takibe düşecek kredilerde e, ki kötüleşmenin için ayırdıkları provizyonların bir kısmını iki bin yirmi biri daha rahat geçirmek için e, temkinli olmak adına dördüncü çeyrekte yazabilirler. Yani biraz daha sonra paylaşacaklar. Bunu ayın on beşinden sonra falan paylaşmaya başlarlar rakamları. Yani provizyon e, rakamlarında biraz daha şu anda beklediğimizden yüksek bir rakam çıkarsa şaşırtıcı olmaması lazım. iki bin yirmi bire ellerini biraz rahatlatma e, açısından. E, ama bu üç yüz baz puan dediğim şeyin iki bin yirmi ikide normalizasyonunun yüz elli baz puanlarda olmasını bekliyorlar. Akbank da aynı rakamı e, söylemişti. E, yani bu kabaca gerçekten o, o e, rakamlara inerse e, iki bin on sekiz iki bin on dokuz gibi e, çok e, ve iki bin yirmi gibi yüksek provizyon giderlerinin karlılıkları baskıladığı e, bankacılık sektörü için iki bin yirmi iki aslen e, en iyi sene e, olacak diyebiliriz. E, tabii hep dediğim gibi bizim için çok uzun vadeli böyle bakmak hep biz terste bırakıyor e, maalesef ama e, bankalar için e, bu duruş e, ve görüş bence önemli. Bankalara giriş e, olmaya devam edeceğini tah- e, ben tahmin ediyorum e, açıkçası. E, onun dışında e, <clears throat> e, özellikle bu ay sonuna doğru bu reform paketiyle ilgili e, çalışmaların hızlandığı söyleniyor. Ben çok fazla bir detay göremedim ama iki boyutu var. Biliyorsunuz bir e, hukuksal reform. Orada neler göreceğimizi hiç bilmiyorum ama e, diğer tarafta da e, ekonomi konusunda e, özellikle yabancı yatırımcı çekmek açısından e, bir takım avantajların, e, kolaylıkların sağlanabileceği, belki bir e, vergileme konusunda e, avantajların yaratılabileceği, yani Türkiye'yi tekrar daha cazip e, bir e, ülke e, görünümüne sokmak için ciddi bir efor var. E, bu da bizim piyasa için e, açıkçası bir taraftan e, destekleyici bir şey olacaktır. Çünkü herkes reform yapmayı e, seven ülkeleri sever. E, biz uzun zamandır bunu yapmıyoruz. E, gerçekten hem e, makro tarafta bir kötü bir yönetim vardı. E, yani e, reform paketi takip edeceğimiz şeylerden bir tanesi olacak arkadaşlar. Bunlar önemlidir. Özellikle e, vergiyle ilgili e, gelişmeler e, pozitif karşılanacaktır. Ya da vergi sisteminin basitleştirilmesi, iş yapmanın Türkiye'de daha kolaylaştırılıyor olması, e, iş dünyasıyla çok yakından görüşmelerin devam ettiğini biliyoruz. Ee, özellikle Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'ın da bunu e, sürdürdüğünü. O yüzden e, pozitif bir şekilde bekleyeceğimiz e, bir takım gelişmeler de var. E, hemen sonuçlarını etkilemeyeceğimiz ama bizim gibi piyasaların önden satın aldığı gelişmelerdir bunlar. O yüzden güzel e, haberler o taraftan da geliyor olabiliriz e, diye düşünüyorum ben. E, bu ayın sonundan itibaren e, onlarla ilgili daha net e, bilgiler gelmeye başlayacaktır. Ee, tekrar hatırlatmak istediğim bir konu var. Dün sabahki toplantıda da bahsetmiştim. Ee, bu e, son bir haftada iki tane ayrı Fed başkanı, e, hem Chicago Fed başkanı, dün de e, Saint Louis e, Fed başkanı Yüksek enflasyonla ilgili e, uyarılarda bulunuyorlar. E, yani bir yandan da Amerikan on yıllıklarının her gün biraz daha yukarıya doğru e, gitmeye başladığını e, görüyoruz. Enflasyon önemli bir konu. E, yani belli bir yine Fed, e, Saint Louis Başkanı Fed Bullard'ın söylediklerinde e, yani senelerce yüzde iki hedefi e, ni takip etti ama e, var olan yapılan mali genişlemeyle birlikte çok ciddi bir mali genişleme bu. E, enflasyonist baskıların e, artabileceğini söylüyor. Bu da piyasaları hep rahatsız edecek bir gelişmedir. E, dediğim gibi en büyük risk faktörlerinden bir tanesi o. Dün biraz e, dolar endeksinin de e, yukarı yaptığını gördük uzun zamandan sonra. Yani seksen dokuzdan doğru gerilemişken tekrar doksanlara doğru bir e, harekette e, bulundu. E, bizim piyasamız e, dediğim gibi diğer piyasalar çok daha fazla bu e, konuya e, zaten şu anda bir e, önem atfetmesinin gereği yok ama takip etmemiz gereken e, önemli konulardan bir tanesi global olarak e, enflasyonist e, rakamların bundan sonraki aylarda sinyallerini görüyor muyuz? E, eskiden çok takip ederdik. Bir süredir takip etmiyoruz. Yani takip ediyoruz da eskisi kadar önemli şekilde son bir senedir takip edilmiyor. Özellikle A B D e, enflasyon dataları yakından takip edeceğimiz e, bir e, gelişme e, olacak. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Herkese günaydın. Ee, küresel piyasalara baktığımızda uzak doğu piyasalarında pozitif hareketlenme görmekteyiz. Olumlu hava devam ediyor bu tarafta. Ee, A B D tarafında e, biliyorsunuz Biden'ın e, başkanlığı resmileşti. Onun da e, olumlu karşılandı piyasada. E, A B D olumlu kapattı. Vadelileri şu an için yine pozitif sıfır nokta ellinin üzerinde olumlu bir sabah. E, yani onlar da aslında gece e, görüyoruz. Ee, Avrupa tarafına baktığımızda yine orada da dün kapanışlar olumluydu ama şu an için e, vadelileri dün kapanıştan daha yüksek oranda e, pozitif seyretmekte. Bunu da söyleyelim. E, bunun dışında genel olarak e, bizim piyasamızda da küresel piyasalarla paralel olarak pozitif hareketlerini sürdürmekte. Endeksin yeni güne pozitif başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından bin beş yüz otuz seviyesine doğru yükselişlerini sürdürebilir. bin beş yüz otuz seviyesi önemli bir nokta. Bu noktayı kırması durumunda bin beş yüz kırk ve bin beş yüz elli seviyeleri üst tarafında hedefleyeceğimiz, takip edeceğimiz direnç noktası olarak karşımıza çıkacaktır. Olası geri çekilmelerde bin beş yüz seviyesi ana destek noktamız artık bundan sonra bu noktanın altına sarkmadığı sürece endeksteki geri çekilmeleri kar satışı olarak algılamaktayız ve Alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var diye düşünüyoruz. Şu an için baktığımızda e, dün de altını çok çizdik. Arçelik'te pozitif hareketlenmeler olacaktır diye. E, dün önerimizi kapattık hedef değerden. Hala takip ediyoruz. E, açıkçası yeni tarihi zirveler e, için yolu açık diye düşünmekteyiz. Burada pozitif hareketliliğin devam edeceğini düşünüyoruz. Bunu söyleyelim. Vakıfbank önerimiz açık. Burada hani e, daha harekete başlamadım diye düşünüyoruz. E, bankacılık tarafında olumlu hareketler devam ettikçe e, burada da pozitif hareketler sürecektir. beş yirmi hedef fiyatımız bu tarafta. Bunun dışında e, genel olarak e, Turkcell dün biraz baskı altındaydı ama e, açıkçası on altı altmış beş seviyesinin altına sarkmadığı sürece yukarı yönlü hareketlerin hızlı bir şekilde on yedi ve üstüne doğru devam edeceğini düşünüyoruz. E, bugün için Erdemir'i takip ediyoruz. Erdemir biliyorsunuz ki e, on beş altmış seviyelerine kadar yaklaşık yukarı yönlü hareketlerini sürdürdü. Bu noktalardan biraz geri çekilmeler yaşadı. Nereye kadar? on dört otuz diyeceğimiz seviyeye kadar. on dörtlerin altına sarkmadığı sürece Erdemir'de büyük bir satış baskısı yaşanmaz. Düzeltme hareketi gerçekleşti sayılır. Ee, buralardan tekrar bir ivmelenme hareketi e, yukarı doğru bekleyebiliriz. on beş arkasından yeniden on beş altmış lira hedef seviyesi hedeflenebilir. E, genel olarak bu. Bir de şunu söyleyeyim, yabancı takası hala gelmedi. E, bazı yatırımcılar soruyor. Aralık ayı daha hala açıklanmadı. Muhtemelen bu akşam açıklanırsa e, pazartesi günü raporu paylaşmış olurum. Genel olarak diyeceklerim bu kadar. Herkese şimdiden iyi tatiller diliyorum.
Bu kayıtta yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.